Halk Partisi İzmir Milletvekili Sayın Murat Bakan'a dönmek istiyorum. Çünkü gözler bir taraftan da muhalefet partilerine çevrildi. Bu durum karşısında ne yapacaklar, nasıl hareket edecekler, mecliste acaba neler olup bitiyor diye. Murat Bey, sizden önce başlarken kısaca bu iki gündür yaşadığımız durumu nasıl gördüğünüzü, nereye koyduğunuzu bir dinlemek istiyorum. Arkasından da mecliste neler yaşanıyor? Bu nöbete başladınız Cumhuriyet Halk Partisi olarak, arkası nasıl gelecek onları da merak ediyoruz, dinlemek isteriz. Buyurun efendim.
Seda Hanım, tabii dün bu Yargıtay'da alınan ceza dairesinin aldığı karardan sonra biz çok hızlı bir şekilde Genel Başkanımız meclise geldi. Mecliste Yüksek Disiplin Kurulu ve Parti Meclisi'nin hukukçu üyeleriyle önce bir toplantı yapıldı, bir değerlendirme toplantısı. Arkasından kapalı grup toplantısı yapıldı, milletvekillerinin de dahil oldu. Sonra da biliyorsunuz Genel Başkanımız bir yol haritası, bu süreçle ilgili bir yol haritası açıkladı. Orada yaptığı değerlendirmeler çok önemli. Bu Yargıtay Ceza Dairesi aldığı kararla birden fazla aslında birden fazla konuya işaret ediyor diyelim. Yani bir yürütmeyle ilgili, yasamayla ilgili ve yargıyla ilgili bir tavır içinde. Şimdi yargıyla ilgili kararında Anayasa Mahkemesi'nin hem kararını tanımıyor hem anayasayı tanımıyor. Anayasanın 153. maddesini tanımıyor ve Anayasa Mahkemesi kararını da tanımıyor. Bunun yanı sıra Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasında bir husumet olduğuna ilişkin bir kararın içeriğinden bir şey anlıyoruz. Tehdit edildiğini söylüyor. Dönüyor, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de bir kendince ayar veriyor. Kararın düşme kararının, milletvekili düşme kararının okunmaması ile ilgili meclis başkanına ve yasama organına da ayar veriyor. Çok tabii bir yargı krizi değil sadece bu. Bunu bir devlet krizi olarak değerlendirmek lazım. Devlet krizi olarak değerlendiriyoruz çünkü bir yargı organı, yüksek yargı organı yetkilerini aşarak, yüksek yargı organları arasında bir hiyerarşik ilişki yok. Ama Anayasa Mahkemesi kararları 153. maddesi açık, tüm kurumlar uygulamak zorunda. Tüm yüksek yargı da buna ilişkin bir karar alamaz. Yani Yargıtay da bununla ilgili bir karar alamaz. Bunu tanımadığını söylüyor. Meclise de aynı şekilde bir tavır içinde. Bunun anayasal sisteme karşı bir tavır olduğunu değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Alınan kararın.
Bizim tavrımız çok net. Öncelikle yargının kendi içinde çözmesi gereken, atması gereken adımlar var. Hakimler Savcılar Kurulu'nun atması gereken adımlar var. Yargıtay'ın atması gereken adımlar var. Bunların görevden alınması, haklarında disiplin soruşturması başlatılması ve yargının bununla ilgili bir çözüm üretmesi lazım.
Hı hı.
Diğer taraftan bakıyorsunuz iktidara, yani Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında aslında hani Türkiye yüzyılı dediği AKP'nin yıl yani ikinci yüzyılımız bir devlet kriziyle başladı. Bir yargı kriziyle değil. Bugüne kadar AKP hep bir vesayet makamı olarak işaret ederdi yargıyı kendi üzerinde.
Evet.
Şu an yargı hepimizin üzerinde bir vesayet makamı gibi. Meclis de yasama da yürütme ile yargı arasında sıkışmış durumda. Yani biz yasama organı olarak bir taraftan yürütmenin, yani Cumhurbaşkanı'nın kanun hükmünde kararnamelerin yasama üzerindeki etkisi, diğer taraftan da yargının meclise ayar verdiği, meclisin alacağı kararları sorguladığı bir süreç yaşıyoruz.
Hı hı.
Bununla ilgili Genel Başkanımız açıkladı, eğer mecliste bir çözüm üretilebilirse diye. Dolayısıyla bugün meclisi bir genel görüşmeye davet ettik ama bir genel görüşme açılmadı. Dolayısıyla bir adalet oturumu yapılmasına ve hani süresinin de tarihe geçecek kadar, sonuç alınıncaya kadar uzun bir süre olmasına karar verildi.
Devam etti.
Bununla ilgili
Murat Bey, peki merak ettiğimiz bir şey var. Bu Sayın Özgür Özel'in açıklaması, toplantının gerçekleşmeyeceği açıklamasından sonra Sayın Numan Kurtulmuş'tan herhangi bir açıklama gelmedi sanıyorum. Bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı? Neden toplanmadı? Hangi gerekçeyle toplanmadı? Bu konuyla ilgili bir görüşme yapıldı mı sonra?
yani sonrasına ilişkin benim açıkça bir bilgim yok. Ama aslında burada tavır alması gereken öncelikle meclis başkanıdır. Yani meclis başkanı biliyorsunuz bu düşme kararının okutulup okutulmaması meclis başkanının inisiyatifinde. Daha önce Gergerlioğlu ile ilgili kararı Şentop okutmuştu.
Hı hı.
Bundan dolayı da çok eleştirildi. Daha önce bekletilenler var. Yani Anayasa Mahkemesi'ndeki bireysel başvuru süreci devam ederken bir milletvekilinin milletvekilliğinin düşürülmemesi gerekir. Bu çok eleştirildi. Dolayısıyla aslında Numan Kurtulmuş'un yaptığı yasama organına sahip çıkmak gibi algılamak lazım. Yani bununla ilgili Anayasa Mahkemesi'nde bir bireysel başvuru süreci var ve onun sonucuna göre Enis Berberoğlu'nda olduğu gibi şey değişebilir. Dolayısıyla bunu eleştirmek Yargıtay'ın hakkı da değil, haddi de değil.
Hı hı.
Zaten Anayasa Mahkemesi ile ilgili de böyle bir karar alamaz. Dünyada kuvvetler ayrılığının güçlü olduğu ülkelerde anayasa mahkemeleriyle mesela İngiltere'de Anayasa Mahkemesi yok ama Supreme Court var. Supreme Court'la parlamento karşı karşıyadır. Bu onların birbirini denetlediğini, birbirini gördüğünü ve birbirinin gücünü kabul ettiğini gösterir. Aynı şekilde Fransa'da Anayasa Mahkemesi ile parlamento da karşı karşıyadır. Yani burada kuvvetler ayrılığının kesin biçimde uygulandığı yerlerde kimse kimsenin işine karışmaz. Ne Anayasa Mahkemesi parlamentonun üzerinde bir şey, denge ve denetleme vardır. Kuvvetler kendi yapması gerekeni yapar. Burada Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyor olmak demek, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyor olmak demek, içinden çıkılamayacak bir devlet krizi demek.
Hı.
Yani bugün Türkiye Cumhuriyet tarihinin belki de en önemli devlet krizlerinden birini yaşıyor. Ve bu devlet krizi iktidarla muhalefet arasında bir devlet krizi değil.
Evet.
İktidarın içindeki bir devlet krizini de işaret ediyor. Düşünün, iktidarın içinde bir kanat diyor ki, iktidar derken AK Parti'den bahsediyorum. AK Parti'nin içindeki bir kanat diyor ki yargı arasındaki çatışma doğru değildir. Buna ilişkin işte Hayati Yazıcısı bunu söylüyor.
Abdülhamit Gül bunu söylüyor.
Abdülhamit Gül bunu söylüyor. Bunlar hak yolcu olarak bilinen ayrı bir grup bunu söylüyor.
Şamil Tayyar. Hı hı.
Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum başka bir şey söylüyor. Yılmaz Tunç Adalet Bakanı aslında Yargıtay'ın bu kararı vermeden önce Yargıtay'ın bu kararı vermesine yol açacak bir açıklama yapmıştı. Daha sonrasında şu an o da sessiz. Yani konuya ilişkin bir değerlendirme yapmıyor. Dönüyorsunuz Milliyetçi Hareket Partisi söz konusu ceza dairesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne yakın olduğu, oradaki üyelerin MHP'ye yakın olduğu söyleniyor. Onların da AKP üzerinde bir baskı oluşturmak için yargı eliyle geçmişte FETÖ'nün yaptığı gibi bir bilinçli bir harekete giriştiği, bununla ilgili de iktidarın Can Atalay'ın tahliye edilmesini istememesini bir gerekçe sunduğu söyleniyor.
Hı.
Şimdi tüm bunlara baktığınızda bırakın muhalefeti, Cumhur İttifakı'nın içinde de siyasi partilerin birbiriyle aynı tutumda olmadığı bir şey var. Cumhurbaşkanı Özbekistan'da, oradan gelecek nasıl bir açıklama yapacak? Bizim burada yapmamız gereken anayasaya çıkmak, anayasal düzene sahip çıkmak, Anayasa Mahkemesi'ne sahip çıkmak.
Evet.
Tavrımız net. Kim anayasaya, Anayasa Mahkemesi'ne sahip çıkıyorsa biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak onun arkasında durmaya devam edeceğiz.
Peki. Ben biraz daha
Biz mecliste yemin ederken anayasaya sadakatten ayrılmayacağımıza Büyük Türk milleti önünde namusumuz ve şerefimiz üzerine yemin ettik. Biz anayasal düzeni korumakla mükellefiz milletvekilleri olarak. Dolayısıyla biz görevimizin gereğini yerine getiriyoruz. Bu Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün görüntüleri 15 Temmuz gecesi anayasal düzeni ortadan kaldırmaya yönelik harekete karşı, darbe girişimine karşı yapılan bir eylem. Bugün anayasal düzeni ortadan kaldırmaya çalışan Yargıtay 3. Ceza Dairesi. Dolayısıyla biz 15 Temmuz'da nasıl anayasayı koruduysak, nasıl anayasal düzeni koruduysak biz bugün de onu koruyoruz. Dolayısıyla o zaman da parlamentoya gelen ilk 15 milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliydi. Meclisin açık kalmasını sağlayan bizim milletvekillerimizdi. Başında da o dönem grup başkan vekilimiz olan Özgür Özel vardı. Bugün de parlamentoda anayasal düzenin ortadan kalkmasına karşı direnenlerin başında Genel Başkanımız Özgür Özel var. O zaman grup başkan vekili olarak vardı. Bugün genel başkan olarak var. Şu an genel kurul kapandı. Ben meclisteyim.
Hı hı.
Odamdan bağlanıyorum size. Ama bizim arkadaşlarımız genel kurulda adalet nöbeti deyin, adalet oturumu deyin devam ediyorlar.
Hı hı.
Bu yeterince uzun süre devam edecek. Yani şu gün bitecek diyemem ama dünya parlamento tarihinde geçecek kadar biz bu krizi çözmeye yetecek kadar artık hani bir tarih veremiyorum. Bu mücadeleyi devam ettireceğiz.
Evet.
Ben de bu yayın bitince arkadaşlarımın arasına katılacağım.
Katıl. Peki Murat Bey, Sayın Özel Genel Kurul kapandıktan sonra milletvekillerinin sürdürdüğü eyleme destek verecekti. Onların yanına gidecek. Çıkışta da bir açıklama yapılacak deniliyordu. Acaba bu programda, planda bir değişiklik var mı Sayın Özel de orada mı acaba? Bu konuyla ilgili bir bilginiz var mı?
Seda Hanım, ben sizin yayına bağlandığım için şu an parlamentoda ne oluyor, Sayın Genel Başkanımız geldi mi gelmedi mi bu konuyla ilgili bilgim yok.
Daha alamadınız haber. Acaba? Peki. Kısa bir süre içinde acaba bir açıklama gelir mi diye merak ettik.
Yalnız evet, yayın bitmeden bir şeyi söyleyeyim.
Evet. Buyurun.
Anayasaya bireysel başvuru hakkı 2012 yılında geldi. Bu hakkı getiren AKP iktidarı, yani onların döneminde gelen bir şey bu, düzenleme bu. Dolayısıyla Can Atalay'ın da yararlandığı, Enis Berberoğlu'nun, Gergeroğlu'nun yararlandığı düzenlemeyi AKP iktidarı döneminde onların da oylarıyla geldi bu düzenleme.
Hı hı.
İkincisi, şu an Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin tamamı AKP iktidarı tarafından belirlendi. Çok az kısmı Gül döneminde, yani pek azı Gül döneminde atanmıştır. Yine tamamına yakını Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından belirlendi. Dolayısıyla kendileri belirledikleri, Kendi getirdikleri bireysel başvuru hakkı ve anayasa mahkemeleri üyeleri de onların belirledikleri üye. Yani bunların derdi anayasayla, anayasal sistemle. Dolayısıyla bunu tespit etmek lazım. Hiçbir şekilde anayasal sistemde bir yargı anayasa mahkemesinin bir kararının uygulanmasını istemiyorlar diye düşünüyorum ben. Görünen o. Şu an anayasa ve anayasal sistem, anayasa mahkemesi felç olmuş durumda bu kararla beraber.
Hı.
Anayasa Mahkemesi'nin kapısına kilit vurmanıza gerek yok ki. Eğer yüksek yargı, Yargıtay 3. Ceza Dairesi Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorum diyorsa siz onun kapısına kilidi vurmuş demeksiniz. Demek oluyor.
Evet.
Yani bunu devletin başka kurumların arasında da olabileceğini düşünmek lazım. Bu çok marjinal bir örnek, belki olmayacak bir örnek.
Evet.
Ama yarın hava kuvvetleri, kara kuvvetleriyle çatışabilir mi? Ya da kolluk kuvvetleri arasında, jandarma, polis arasında senin dediğin doğru değil, o senin yetki alanında değil, benim yetki alanımda diyebilir mi?
Hı hı.
Devlet organları arasında tam bir uyum olması gerekir. Devlet kendi içinde birbiriyle çatışmaz. Bugün geldiğimiz noktada yargının arasında bir çatışmadan bahsetmiyoruz. Devletin organları özellikle kuvvetler ayrılığını ortadan kaldıracak şekilde, çünkü kuvvetler ayrılığını en güçlü şekilde Anayasa Mahkemesi temsil eder.
Evet.
Yargının bağımsızlığını Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımadığınız anda kuvvetler ayrılığını tanımıyorsunuz demektir.
Evet.
Durum bu kadar vahim.